Bugün sizinle beraber Game'e katıldım yine ama bu sefer tek bir oyun olacak. Yani tek bir oyun oynayacağız bu sefer. Bu sefer sadece Mingle olacak ama bir öncekinden kat kat daha iyi bu sefer. Yani çok iyi. Neyse hadi ben katılıyorum. Ben en iyisi burayı keseyim. Oyuna başladığımızda zaten devam ettiririm. Evet, şöyle devam ediyoruz. Hemen oyuncu olacağım hemen. Bu oyunu bak önceden ben yine oynarım ama özür dilerim. Ay 55 numarayım. 55 55. O itme var. Aha, yine itme var.
Welcome to the game, players.
All players.
Please step onto the
Ben bu oyunu önceden oynadığım için biliyorum. Dışarıda kalarsam bir şey olmaz. Kalarsam. Hadi ben gidiyorum ya. Hadi bay bay.
This game's name is Mingle.
Hadi ben gidiyorum.
I will now explain the rules of the game.
Kapıyı açın. Kapıyı açın.
When the game starts, the platform will begin to rotate.
Kapıyı aç.
And you will hear a number. You must fill the rooms with the specified number of players. If a room is not filled with the specified number of players, the players will be eliminated.
Uy, ben uçan bir kuşum. Lan ne diyorsun ya? Boş boş konuşuyor bu adam da.
If a player is left outside, the player will be eliminated.
Bence kız ama. Lan oğlum hoparlör falan yok. Bir şey yok. Bu nereden konuşuyor? Çok saçma. Ben bu yarışmayı kazanacağım ama bak bir öncekinde ikinci oldum ama bu sefer kazanacağım. La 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 la. La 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 la. Nina'ya donna ge ya, Nina'ya donna ge ya. Mingle mingle tını tabi tını tıçira. Yine de bana hareket etmiyorsun diyenlere hareket edemiyorum.
Form rooms with the specified number of players.
Yani 3 kişi diyor. Ama şimdi hareket edebiliyorum. Koşun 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 koşun. Bir kişi buraya, bir kişi, bir kişi. Bunun bir kişi hadi. Bir kişi. Şimdi buraya buraya buraya. Hayır ya, ilk turdan da olmaz ama ya. Ah. Ha, bir can hakkım varmış. Allah'tan bir can hakkım var. Bu video bu kadar kısa sürsün istemem.
Players who fail to
Ben burada kaldım, yardım edin.
have been eliminated from the game.
Aa, merhaba. Lan bu benim eski sevgilim.
Hayır lan, eski sevgilim. Lan bu benim kanka. Lan ne gel. Ya ben altını havasını taç. Ay, üçümüz de aynı gözlük takıyoruz şuradaki elemanlarla. Biz herhalde kankileriz. Şu bir de kel adam var ya, onlar asıl kanki. Anam.
Form groups with the
Dört kişi, dört kişi diyor, dört kişi diyor. Koşun, koşun. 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 Oğlum buraya, buraya, buraya hadi. Ha, kurtulduk. Güzel. Hani şöyle dışarıdakileri izleyeyim. Ha garibanlar. Şuradakiler gidecek bence. Aa, bir kişi lazımdı. Aga be. Lan oğlum kankam gidiyor ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kapıyı açın.
The condition
Hayır.
game.
Neyse, en azından diğer kankam hayatta. Ne ara bu kadar az kişi olduk biz? İlk turdan bu yana bayağı bir az kişi olmuşuz. Neyse.
Form groups with the
Dört kişi, dört kişi yine dört kişi. Koş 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 koş. Bir kişi, tamam. Kurtuldum, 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 kurtuldum. Hayattayım, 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 hayattayım. Oley oley oley. Herkes. Tamam ya. Biz hayattayım, ben hayattayım, ben hayattayım.
The conditions have been eliminated from the game.
Ben kazanacağım lan bunu. Göreceksiniz. Siniz. Dur lan dur, odada kalacağım ben bir sonraki turda. Hatta odada kalmayacağım ama koyayım ya. La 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 la.
Form groups with the specified number of
Dört kişi, dört. Lan oğlum hep dört kişi diyor ama yeter.
Hayattayım. Yine ben hayattayım. Ben hayattayım. Ben hayattayım. Ben hayattayım. Ya ben sizi elettiler. Elettiler. Ezikler.
Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
O kankamlar. Birazcık hastayım ayrıca arkadaşlar. Dur kankam yeteceğim. Neyse. Oha. Başladı iteyim. Merhaba kanki. Oh lan lan. Lan ne yapıyor bu? İnayan onna gel ya Bekliyorum. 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 Bekliyorum.
Four groups with the specified
Sonunda başka bir rakam söyledi. Ben kurtuldum, ben kurtuldum, ben kurtuldum. Hayattayım, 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 hayattayım. Şuradakiler El Fatiha. Bunlar eşek cennetini boyladı. Merhaba eşek cennetini boylayanlar.
Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
Lan oğlum kanka sen full hayatta mı duracaksın? Selam kanki. Ben ondan belki de Mehmet Emin'le çalıp bunu oynayabilirim arkadaşlar normalde yani ne bileyim. Mehmet Emin bu videoyu izleyeceğini biliyorum. Belki seninle de bu oyunu oynarım. Önceden benim daha YouTube kanalım yokken zaten oynuyorduk ama. Linga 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 linga.
Four groups with the specified number of players.
4 kişi lan oğlum. 4 kişi. 4 kişi, 4 kişi, 4 kişi, 4 kişi. Ah kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Ben kurtuldum. Ve kazıttık. İnşallah kankam eğlenmemiştir ya.
Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
Dur. Ne? Hayır, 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 hayır. Hayır.
Congratulations.
Aa!
You have successfully won the game.
Please proceed to the exit door.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Odada kaldım ben, hile var. Tamam neyse, bugünlük bu kadar yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Bay bay. Lan lan. I'm Thanos. Bana benim Thanos.